Hoş geldiniz dostlar. Bugün yeni bir günlük vlog ASMR videosuyla karşınızdayım. Evet. Yeni bir vlog videosu için sizlerden mükemmel bir beğeni bekliyorum. Şöyle 1500 beğeniyi geçersek mükemmel olur. Yeni vlog videosu için. Evet, bugün yine uyandık. Böyle. Ondan sonra böyle bir takım sorgulamalarla yüzümüzü yıkayarak günümüze başlıyoruz dostlar. Bugün ne yapacağız? Emincan arkadaşımla birlikte onların bağ evine gideceğiz. Ve işte orada bir şeyler yiyeceğiz falan, vakit geçireceğiz. Aksaray'ın Hasan Dağı'na gideceğiz yani. Orada bir köy var. Kargın Köyü. Ondan sonra efendim Helvadere'ye falan gideceğiz. Öyle köyler var farklı farklı. Bu arada Aksaray'da yaşıyorum. Çok soruyorsunuz. Sabah kalktığımda annem bahçedeki yaprakları toplamış. Bu şekilde şey yapmış işte. Bunları biliyorsunuz yaprak basıyorlar. Bu şekilde koymuş yaprakları, onlara güzelce yıkıyor, temizliyor. Ondan sonra tuzla birlikte şişelere basıyoruz. Ondan sonra da işte sarma sararken falan mükemmel oluyor. Gayet güzel, temiz bir hava vardı. Gerçekten mükemmeldi böyle güneş. Yani böyle havalara bayılıyorum. İnsanı ne yakıyor ne üşütüyor. Gayet güzel yani, siviti çeksen terlemiyorsun. Kısa kolluyu giysen de üşümüyorsun. Böyle havalara bayılıyorum. Ondan sonra dostlar hemen hazırlandım ve Emincan kardeşim beklemeye başladım. Bu şekilde. Ondan sonra neler yaptık? Ablam bir kahve yaptı, evet. Onlarla bir kahve içtik gitmeden önce. Ve Emincan geldi. Hoş geldin kardeş. Tabi. Ondan sonra dedi ki hadi o zaman gidelim. Bindik arabaya. Dedik yol uzun, bari bir içecek alalım dedik. Bizim evin oradaki en yakın yere uğrayıp hemen böyle bir içecek aldık falan. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bilmeyen bir şey vardır. Bim serinliği diye. Evet, tam şu an o. Böyle buz gibi oluyor, bayağı seviyoruz. Emincan da orada konuşuyor işte ailesiyle gelirken ne alalım falan diye. Burası da Aksaray'ın Somuncu Baba külliyesi. Ondan sonra burada da gidiyoruz artık, köy yolu burası. Emincan'la birlikte. Gayet güzeldi ya, iyi geliyor böyle bazen gidip gezmek, oraları görmek, böyle farklı yerlere yolculuk yapmak gayet iyi. Size buranın efsanesini anlatmıştım, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Öyle bu şekilde de bir yolu var, gidiş yolunun. Gayet güzel, böyle dağ havası derler ya. Ha, aynen ondan böyle güzel bir dağ havası var. Gayet hoş. Ondan sonra yol böyle birazcık toprak yol vardı giderken. Ondan sonrası gayet iyiydi. Ondan sonra vardık böyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde dostlar. Emincangil'in bahçesine geldik. Burada kirazları var. Gayet güzel, iri iri. Emincan diyor ki ona diyor el değmeden yenir Enes diyor. Direkt daldan ağzından alacaksınız diyor.
Böyle yiyoruz. Tabi o dalda diğer kalanları da yedik arkadaşlar. Öyle oldu bu şekilde. Daldan direkt böyle patır patır yedik. Gayet güzeldi. Böyle de bir iğrençleşiyorsun bak ha. Enomen var ya çok şımardı. Ondan sonra dostlar bu şekilde vişneler var. Onlar da çok güzel. Tabi ekşiydi bayağı. Onlarla da böyle bir yaptık. Ondan sonra Emin Bey dedi ki seni bir gezdireyim Enes dedi. Arabaya aldı. Öyle bizi şu an gezdiriyor. Bu şekilde. Tabi ben yolları bilmediğimiz için Emincan'ın arabasıyla gittik. Böyle gördüğünüz gibi gayet iyiydi Hasan Dağı. Gerçekten 10 numara bir mekan. Buralar Far Cry'daki yerlere benziyor. Böyle gölet falan vardı. Far Cry oynayanlar bilir. Tıpkı oraları andırıyor. Ondan sonra burada bir kuyu var dedi. Bu kuyuya dedi adam bir düşmüş ölmüş dedi. Kimse bulamamış dedi Emincan. Ben de dedim vay lan ne kadar korkunç. Sonra kuyunun içine bakıyorduk. Şimdi göstereceğim size o kuyuyu. Tam kuyunun içine bakıyoruz. İçinden böyle kuşlar bir çıktı üstümüze böyle. Az daha kafa yiyorduk yani, o kadar korktuk ki bir de karanlık böyle içeri. Ses yankılanıyor falan. Değişikti. Ondan sonra biraz daha gezdik. Böyle dolandık falan. Tabi boynumu sinek yemiş. Bayağı şişirmiş, bana böyle alerji yapıyor sinek falan yediğinde. Öyle hiç geçmedi o. Farklı bir, bayağı da kaşınıyor. Öneriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Sinek ısırması için. Böyle bir yol bulduk. Burada bir de sesli bir vlog çektik. Onu da izleyebilirsiniz. Daha da.
Böyle kuşlar ciyaklıyor hafif.
Aynen bu şekil bak. Burada seslendirmeyi.
Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel diyor. Emin Bey böyle güzel bir.
Bak ya.
Şura kesin bir hayvanın yuvası.
Aynen Enomen, evet. Nereden bildin?
Allah inşallah rüzgar sesi gelmiyordur. Biraz da korkmadım değil.
Gelmiş bile. Bö. Sen de her şeyden mi korkuyor Enes?
Hayırlısı.
Allah Allah. Heh.
Ne sesi? Vıy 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 ötüyor.
Yani kuş öter cik cik derdi.
Çılgın kuş.
Vık vık ilk defa duyuyorum Enes senden. Heh.
Kuşlar da sinirleniyor tabi. Ulan diyor bizim yuvamızda ne geziyorsunuz biz insanlar diyor. Yine biriniz kesip buraya ev mi yapacak otel mi diyor.
Aa, sosyal mesaj da vermeyi unutmuyor.
Haklılar tabi.
Heh.
Çok güzel.
Böyle yürüdük burada. Baya güzeldi gerçekten. Sarıyor yani doğa yürüyüşü. Burada böyle bir şey bulduk böyle. Saçma kovanı.
O da böyle dedik ya, kesin burada bir şeyler silah atmışlar herhalde falan diye düşündük. Böyle meşe ağaçları veyahut pelit falan bayağı bir ağaç var burada. Yani kurak toprağı olduğu için Aksaray'ın ancak bunlar yetişiyor. Keşke her yer böyle olsa da yeşil olsa yani. Ne olduğu önemli değil ağacın. Ondan sonra geri dönelim dedik çünkü yavaştan yağmur atıştırıyordu. Orada yağmura yakalanmak bayağı bir kötü olurdu çünkü buranın yağmuru öyle iki çizeleyip geçmiyor. Bildiğiniz selli sulu yani. Bir gün yakalanmıştık öyle yağmura ailecek gittiğimizde. Ondan sonra Emincan Bey dedi ki yemek hazır olana kadar sen de dedi şöyle bir gidelim dedi. Helvadere'ye dedi bir bakalım ne var ne yok dedi. Orada bir gölet var. Bayağı severiz. Oraya gidelim dedi, bir görelim dedi. Farklılık olur, güzellik olur dedi. Öylelikle kardeşim sağ olsun. Gezdirdi, birlikte bir kafa dinledik. Bayağı iyiydi. Burada böyle Aksaray'da hani gösteriyorum hep diyorsunuz abi çöl gibi bir şehirde yaşıyorsun. Ve köy tarafları birazcık daha iyi yani şehir merkezine nazaran daha tatlı böyle. Oralara gittik işte. Orada bir balık tutan bir çocuk var dedim gel bakayım dedim seni de bir koyayım vloga dedim. Dedi aa YouTube videosu çekiyor bunlar dedi falan. Onu da koyduk bu şekilde. Balık tutuyordu. Orada bayağı iyi ya böyle. Orada bir tane kara kaçan gördük. O da tatlıydı. Ne yapıyorsun ne ediyorsun işte sohbet ettik. Hepinize selam vardı. Snapchat girl oldun iyice Enes sen de. Burası o göletin diğer tarafı. Orada iyiydi. Ondan sonra dedik ya Allah ya bismillah bir yiyelim dedik, bir doyalım falan. Oraya oturduk. Emincan'ın ailesi sağ olsun. Böyle güzel şeyler yapmışlar. Ellerine sağlık. Gayet iyiydi. Yani elhamdülillah doyduk, mükemmeldi. Onun üstüne ne yapalım dedik. Yani yemekten sonra ne yapılır? Biraz dolaştık, yürüyüş yaptık. Ve bu gördükleriniz cübbalika. Küçükken cübbalika dermişim. Şeftaliye. İşte şeftaliler falan var böyle tatlı tatlı. Ondan sonra bu sahneyi normalde sona koyacaktım ama unutmuşum. İşte hava karardığında da eve döndük. Gayet güzeldi. Bir de çay sahnesi var. Durun, durun atlamayın. Ondan sonra daha da şu şekil bir çay içtik. Of, böyle göz çayı. Acayip iyiydi. Ondan sonra da burada böyle vlogu artık sonlandırıyorum. Güzel bir gündü. Nasıl desem keyifliydi yani. İnsan böyle arada bir gidip uzaklaşması şehir merkezinden gayet güzel oluyor. İyi bir his. Dolaşması arkadaşlarıyla falan.
O yüzden sizlere öneririm böyle şeyleri, gayet keyif verici ve insana hani yeniliyor. Bir şeylere odaklanamıyorsanız bakın bu da bir taktik. Ne zaman böyle hani oluyordu ben de böyle hiçbir şeye odaklanamadığım, her şeye sinirlendiğim, hiçbir şeye tahammül edemediğim dönemler oluyordu. O zamanlar ne yapıyordum? Çıkıyordum bisikletle. Bizim buralarda böyle sakin yerler var. Oralara gidiyordum, bir oturuyordum şöyle bir yarım saat, bir saat. Ama telefon oynamayın abi. Oraya oturup da telefon oynarsanız hiçbir anlamı kalmaz. Oturun bir banka, bir taşa artık neyse. Böyle hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Oradaki seslere odaklanın falan. Gerçekten insana çok faydası oluyor. Ondan dolayı bunu öneririm. Deneyin. Yani güzel oluyor. Bunu denerseniz gerçekten güzel. Ya bunu keşke şöyle haftada bir yapabilsem. Güzel. Ama şu sıralar bayağı yapıyorum bunu. Bakalım hayırlısı olsun. Keyifli bir vlogtu benim için. Böyle iyi bir destekleyin de böyle sık sık vlog atalım. Hadi bakayım. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.